Denizi seyrediyorum kardeşim. Denizi seyretmeye çalışıyorum. Önüm deniz. Allah'ın verdiği Türkiye'nin güzellikleri. Marmara Denizi adı üstünde Çekmece gölümüz var o tarafta. Bu tarafta da deniz olduğu için arada bir yol var. Onun için çekmece derler. Büyük çekmece, küçük çekmece. Küçük çekmecede de aynı şekilde. Onun için çekmece. Deniz çekiyor. Gölle deniz birbirini çekiyor. Acı bir şey. Şu hale bakın. Önce durumu göstermek lazım. Şu pisliği görüyor musunuz? Şurayı görüyor musunuz? Şurayı görüyor musunuz? Şuraların şu haline bakın. Ve burası Mimar Sinan. Göl bu tarafta. Burası da Marmara Denizi. Şurası <clears throat> turistik teknelerin olduğu efendim Mimar Sinan beldesi, Mimar Sinan sahili ve biraz önce söylediğim gibi bizim hemşerilerimiz Yunanistan'dan geldikleri zaman buradan toprağı öptüler. Şimdi evet, şu hale bak. Şu hale bakar mısınız? Huzur şehri. Evet, olacak. Bütün Büyükçekmece'nin sadece Mimar Sinan değil, Güzelce değil, Kumburgaz değil. Oralarda da projelerimiz var. Kumburgaz'da da. Kumburgaz'daki yazlıklar bitmiş. Artık yazlık işlevini yitirmiyor. Onu ayrıca konuşacağız. Ama şimdi neredeyiz? Mimar Sinan'dayız. E5 burası. E5. Akocak orada, AK Parti orada. E5 Karayolları orada. Büyükçekmece Gölü orada. Burası da Marmara Denizi. Marmara Denizi. Evet. Şurada da İSKİ var. İleride. Orada ne var? Büyükçekmece Kulesi var. Efendim. Karşısı Pınartepe. En merkezi yerlerden birisi. Burası, soruyorum Büyükçekmece halkına. 30 senedir, 30 senedir halka açılamaz mıydı? Şurada aileler gelip burada piknik yapamaz mıydı? Denizi seyredemez miydi? Tamam, denize giremezler. Denize girecek bir ortam yok. Ama aileler için şöyle mangal yerleri, şöyle böyle mangal, biliyorsunuz mangallar var. Hazır mangallar var. Masalarıyla aileler nefes alsa, denizi seyretse olmaz mı?
Onun için buralar içinde projelerimiz var. Orada burası, burada bir eşek ölüsü gibi, affedersiniz özür dilerim, bir tekne kalıntısı var. Yani herhalde hayati ömrünü, çalışma ömrünü yitirmiş. Nedir bu arada? Bizde böyle bir şey eşek ölüsü derler. Ortada kalır ya. Eşek ölüsü de kimse sahip çıkmaz. Eşek ölüsü ortada kalır. Ne eti yenir, ne derisi kullanılır. Onun için eşek ölüsü derler. İşte bir eşek ölüsü burada. Buraya yaz olsun, kış olsun. Bir Allah'ın kulunu, bir aileyi görüyor musunuz burada? Kimseyi görebiliyor musunuz? Bir yerde bir eşek ölse öyle kalır gider. Ta ki kurtlar kuşlar yesin. E bunu kurtlar kuşlar da yiyemeyeceğine göre bu burada kıyamete kadar mı kalacak? Şu hale bak. Şu hale bak. Nedir bu? En azından hurdacıya verilse hiç olmazsa eritilir. Milli servet bir yerde kullanılır. Bu eşek ölüsü herhalde kıyamete kadar burada kalacak. Ben takdiri Büyükçekmece halkına bırakıyorum. Vallahi kızgınım. Çok kızgınım. Çekmece'nin değeri olan, hani belediyede de, belediyenin de logosunda yer alan Büyükçekmece'nin sembolü olan Mimar Sinan Köprüsü. Köprüden buraya o alanla beraber, köprüyle beraber, tarihi köprüyle beraber burasını entegre edeceğiz ve milletimizin hizmetine, Büyükçekmece'nin ve İstanbul'un hizmetine, 24 mahallenin hizmetine, bütün buraya yakın Esenyurt'u, Beylikdüzü, Avcılar, Silivri'den bile insanlar buralara gelecek ve burası milletin bahçesi olacak. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan millet bahçelerine çok önem veriyor. Milletimiz nefes alsın diyor. Burada da halkımız, Büyükçekmece halkı nefes alacak. Aileleriyle beraber mangalların yapıldığı, mangal, evet o böyle küçük mangallar yasak. Ortalığı kirleten, görevlilerin olduğu, görevlilerin mangalın közünü, pisliğini topladığı Bir hazır beton mangallar var biliyorsunuz. Ve yanında kamelyalarıyla beraber ailelerin geleceği, çocukların geleceği, nefes alacağı bir alan. Bak ta nerelere kadar, ta şuralara kadar görüyorsunuz. Bütün buraların hepsi milletin bahçesi olacak. Millet bahçesi olacak. Bunu projelerimiz hazır. Büyükçekmece halkına söz veriyorum. Yapacağım. Değerli hemşerilerim, orası millet bahçesi olacak demiştim. Oradaki pisliği göstermiştim. Tekneleri göstermiştim. Şimdi de evet karayolları, burada karayolları var. Büyük karayolları var. Büyük bir alan. Karayollarını hepiniz biliyorsunuz karayollarını. Karayolları merkezi var. Koca bir alan ve burada da yine tarihi Mimar Sinan Köprüsü var. Tarihi Mimar Sinan Köprüsü var. Onu göstermek istemiştim. Evet. Tarihi diyoruz. Çünkü 500 yıllık bir köprü. Ve burası turistik bir köprü. Daha önce de videolarımızda söylemiştik. Yüz binle binlerce, hadi yüz binden geçtim. Şu an turistin her daim olması gerekirdi. Ama şimdi onu konuşmuyoruz. Diyoruz ki millet bahçesi olacak demiştik. Evet, buralar da halka açılacak. Millet bahçesi olacak. Yani millet buraya nasıl gelsin? Aileler nasıl gelsin? Yani şuradan şu köprüyü görebilirler mi? Buraları gezebilirler mi? Çare ne? Burayla beraber, karayollarıyla beraber alttan, alt geçitte tüple hem orası hem burası millet bahçesi olacak. Bunun sözünü size veriyorum ve buranın açılışını da inşallah Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yapacak. Dolayısıyla Büyükçekmece halkımıza, İstanbul'a bir iki tane daha güzel, muhteşem ötesi projeleriyle yine millet bahçesi olacak. Bunun sözünü veriyorum. Bakın ne yazıyor tabelada? 2 gün oldu değil mi? 2-3 gün oldu. Videolarımızda göstermiştik şu pisliği. Allah aşkına bakar mısınız? 3 gün oldu. Belediyenin hiç mi imkanı yok? Belediye yetkilileri görmüyor mu? Başkanın adamları da mı yok? Belediyenin çalışanları da mı yok? Yani hala kaldırılmamış. Bunu kaldırmak zor mu? Anladık, çevre yok, proje yok, hiçbir şey yok. Kabul ettik. Ama bu pisliği de mi kaldıramıyorsunuz?
Ne diyor burada? Bak yürüyemiyorum. Ne diyor burada? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? 7-24, yani 24 saat, bir hafta, bir yıl, 2004 yılı, 2024 yılı size en iyi hizmet vermek için bu yılda çok çalışacağız. Bu yılda çok çalışacağız. Çalışma böyle mi olur? Böyle mi olur? Takdiri size bırakıyorum. Evet. Bu alanda görüyorsunuz. Bunlar nedir? İşte bu alanı da katacağız. O alanı katacağız. Köprüyle, tarihi köprüyle beraber. Başka tarihi köprü yok. Böyle bir köprü, bir Edirne uzun köprü var biliyorsunuz. Hakikaten <laughs> adı gibi o da uzun. Neredeyse 1 kilometre. Daha fazla belki de. Bir de bu var. Yani başka bir Sinan Köprüsü yok. Semte adını vermiş Mimar Sinan. Belediyenin de sayfasında, belediyenin de amblemi. Ya peki amblem koyduğumuz yerde Allah aşkına buralar böyle mi olur ya? Ya şuna bak ya. Nedir bu ya? Nedir bu? Nedir? İşte karayolları, bu alan, karayollarının olduğu yer bu alan ve deniz tarafı birleşecek. Koca bir millet bahçesini alttan geçitle, tüple Allah'ın izniyle tekrar tekrar söylüyorum. Buraları millet bahçesi olacak. Piknik alanlarıyla, mangal yerleriyle, balık avlama yeriyle, seyretme yeriyle ailecek insanların geleceği, bütün halkımızın geleceği, Büyükçekmece halkının, civar ilçelerin geleceği, İstanbul'un geleceği, hatta Türkiye'nin diğer illerinden gelecek ve diğer ülkelerden gelinecek muhteşem demiyorum, muhteşem ötesi bir projemiz hazır buraya. Teşekkür ederim.